Manisa Büyükşehir Belediyesi hayvan barınağında suça karışmış köpekleri ağırlıyor. Köpekler oyuncu, oyuncaklarla rehabilite ediliyor.
Suça karışmış köpekler oyuncaklarla oynuyor. Uysallaşmaları sağlanıyor.
Tedaviye ihtiyacı varsa ilk önce tedavisi yapılıp daha sonra kısırlaştırma, kayıt altına alıp küpeleme işlemleri yapılmakta. Burada hayvanlarımız rehabilite ve tedavi işlemlerini gerçekleştirmek üzere bizler e, misafir olarak kendilerini burada ağırlamaktayız.
Son günlerde köpek saldırıları arttı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından belediyelere sahipsiz hayvanlar için güvenli barınaklar kurulması çağrısı yapıldı. Birçok kent gibi Manisa'da da tehlikeli ırk olarak bilinen köpeklerle ilgili çalışma başlatıldı.
Ona, ona yaklaşamayız mı?
Suça karışan köpekler bir yandan sevgiyle, bir yandan da evlerden toplanan oyuncaklarla oynayıp rehabilite ediliyor.
Evlerde kullanılmış olan çocuk oyuncaklarını buraya getirerek hayvanların burada onlarla iliyet bağı kurmasıyla ve oyunla terapi yaparak onların psikolojilerinin daha kötüye değil de daha iyiye giderek sosyalleşmesini amaçlıyoruz.
Köpeklerin oyuncaklarla rehabilite edilmesi olumlu sonuçlar veriyor.
Burada gerek çalışanlarımızla gerekse dışarıdan gelen misafirlerimize karşı tavırları daha sert, agresif yerine daha yumuşak, ılımlı ve sevecen olmaya başladıklarını gözlemledik.